Sanırım cinleri biz gözlemlemişiz. Her fırsatta çarpmışlar.
Ha.
Oradan bildiğimiz kadarıyla.
Ha şey not almış değil mi? Ha bu olunca çarpılıyormuş. <laughs>
Şey değil mi?
Cin ajanı skeci geliyor.
Üç harfli kelimeyi söyler misiniz rica etsem?
Cin. Hocam bir şey oldu.
Bir şey değişiklik hissediyorsunuz değil mi?
Hocam sağımdan bir enerji geldi.
Tamam, sakinleşin, sakinleşin. Peki bir de üç harfli diyebilir misiniz?
Üç harfli.
İlginç.
Hocam bir şey olmadı bunda.
İlginç. Peki önünüzde yanan ateşe gece vakti su döker misiniz?
Aha hocam bir şeyler oluyor.
Çok ilginç. Çok ilginç.
Hocam bir şeyler oluyor.
Çok. Suyu bir daha alır mısınız lütfen? Destur diyerek dökün lütfen.
Destai.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz duygularım.
Çok keyifliymiş hocam.
Bunları insanlıkla paylaşmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Oldu.
Hocam içe kaçma olayı nasıl oluyor? Hocam ben cinin içine kaçtım o oluyor mu?
Çok teşekkür ediyoruz mütercim tercüman.